Sayın seyirciler, Turkish Airlines'a hoş geldiniz. Kemerlerinizi lütfen takınız ve uçuşa hazırlanınız.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm, onlara küstüm. Bir orta kahve yapsana, falımıza baksana. Başkasına giderim sanma sanma, gör onlara göz.
Allahümme. Öldü.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Var mı daha?
Gelişi vardır.
Tepe baktım.
Çok korkunç yok.
Konser falan. Ver.
Tatlı ya.
Yapma. Çıldırıyor kamerayı alamayınca. Sus lan. Sus. Lan kameraya vurma. Kameraya vurma. Ah. Ah. Ah.
Ne diyorsun ya?
Puh, amına koyduğum vurduğunuz hasarları sikeyim.
37K vurmuşum.
Ben o kadar ölerek leş bir çarla
ya. Ya yapma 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 ya yapma ya yapma abi ya yapma amına koyayım ya yeter ya amına sikeyim ya. Alo Ahmet abi.
Söyle yeğenim.
Abi bana lollipop alır mısın?
Sana var ya öyle bir lollipop vereceğim ki.
Hadi bakayım.
Var ya bitmiyor.
Of of.
Bunu demeyecek.
Lop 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 yiyorum böyle.
Ne yapıyorsun öyle ya? Şapur şupur.
Tanrı'ya başlıyorum Tosun. Tosun. Tanrı'ya <laughs> başlıyorum seni. Kebap şişer misiniz arkadaşlar?
Uy. Aslan aslan bu. Aslan parçası bu. Baksana dostum. Böyle kocaman kediniz oldu mu hiç?
Var.
Tam, oğlum sniper gibi uzun amına koyayım. Sniper niyetine kullanırım ben bu kediyi. Tosun. Furkan sana kosun.
Diyorum. Pardon, hayvan hakları. Abi bazı etkenler var, onu söyleyeceğim size.
Ya o görevi.
Delali amın o.
Karı var orada.
Solda market var, bir kaldır beni.
Lan böyle.
Delali amın o. Gidiyorum abi markete.
Zink. Zink.
Delali
amın oğlu delali. Zink.
Ne avradını? Bak biraderim, ben bu konularda yalan söylemem. Üf, omuza bak lan.
Kanat ver.
Biraderim bir de şöyle dön.
Çok iyisin. Anasını avradını götünü sik. Kollarını göster.
Ya oranın %20 olmasa güzel.
Ananı sikeyim.
Birader baklavayı falan biraz kes de.
Aynen. Karın karın.
Baklava istiyorsan bak.
Göbek. Ama iyi yine.
Memeleri göstereyim de.
Yandan dur bakayım.
Ver bir kanat ver bakalım.
Karnın dümdüz.
Vallahi sizi bekliyorum lan yarrak kafalara bak
Başlat lan o zaman. Siktirme götünü başlat.
İşime gidebilir miyim? Ya şunu yapabilir miyim? Yarrağını yiyebilir miyim? Yiyebilirsin amına koyayım.
Abi çıkar yarrağını şapur şupur.
Şerefsizim var ya, WhatsApp'tan yayını kapattıktan sonra çıkartmazsam en adi şerefsizim ama Türkiye geldi mi yalamazsam var ya Furkan.
Oo, ben mi abi?
Ama
abi tamam.
Aim down seconds.
Ya bir ses yapma amına koydum.
Gerizekalı mal, sen yapıyorsun o sesi.
Cici. Cici yap, aferin. Cici yap, öp. Oh, bir de amca öp. Amca öp. Amca öp. Oh. Hadi şimdi siktirin. Siktirin gidin.